Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalım hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. Kanalımda model araçlarla ilgili tanıtım videoları, kutu açılımları ve modifiyeleriyle ilgili birkaç tiyolar vermek istiyorum. Şimdi öncelikle önümüzde iki tane model araç var. 1/18 Veli markasının üretimi. Sol tarafımda Porsche 964 Turbo, sağ tarafımda ise Camaro Z28 modelimiz var. Şimdi öncelikle incelemeye başlayacağım. Sol taraftan Porsche'den başlamak istiyorum. Camaro'yu bir kenara alalım. Porsche gerçekten Veli firmasının ürettiğini göze alırsak bence çok hatasız, kusursuz ve cidden kalıp hatası hiç olmayan bir şekilde üretilmiş. Yani aracın motoruna değinmek istiyorum. Motor menteşesi olsun, motorun açılımı, kapanımı olsun gerçekten çok güzel. Ve motorun yani incelemek gerekirse hatası hiç yok. Yani göz dolduran cinsten gerçekten birebir aynısını yapabilmişler. Aracın içine geçmek istiyorum. İçine geçersek Porsche firmasının üretimi olan bir araç olduğunu, yani cidden Porsche'ye benziyor ve içi çok detaylı yapılmış ama işte içinde bir doku, bir his tabii ki de yok. Koltuklarında bir deri hissi ya da içinde bir halı hissi yok. Ama aracın içi gerçekten çok güzel. Aracın bence kötü tek bir yanı var. O da motor kaputu diyorum, pardon. Motor arkada olduğu için bagaj önde. Tabii bagajın açmak çok zor. Yani elimdeki şu ayraçla bile açamıyorum. Onun için şu şekilde bir hareket yapmamız gerekiyor. Ve açamıyoruz şu anda yani. Şu şekilde açabiliyoruz ama gerçekten zor açılıyor ve menteşesi Allah'tan sağlam. Hani açtığımızda yeri düşme gibi bir sorun yok. Bu şekilde Porsche aracımız böyle. Şöyle bir dıştan son bir görüntü vermek istiyorum. Şimdi sol tarafında duran Camaro Z28'e geçmek istiyorum. Porsche'yi şöyle bir kenara alalım. Şimdi bu iki aracı öncelikle beraber tanıtmamın sebebi ikisi de klasik araçlar. İkisi de aynı senelerin üretimi araçlar aşağı yukarı. Bu da Veli firmasının üretimi 1/18. Şimdi bu aracımızda diğerine göre daha Amerikan olduğu için daha bir klasik hatlar, daha bir çizgiler daha hakim, krom detaylar. Şimdi aracın içinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten içi çok güzel ve çok klasik yapılmış. Ve ciddi bir şekilde yani birebir aynısını yapmışlar aracın. Yani içindeki doku hissi hiç fena değil. Tabii ki de gene bir deri ya da halı kullanılmamış ama hiç fena değil. Aracın bagajına geçelim. Bagajında bir çift yedek lastik koymuşlar. Klasik bir araca göre bence çok iyi. Yedek lastiği görmek iyi olmuş yani. Aracın motoruna geçmek istiyorum. Motor gerçekten, bu motor kaputu aslında çok zor açılmıyor ama gene de ayraçla bir deneyelim. Ayraçla açabildik rahat bir şekilde. Yani aracın motoru gerçekten mükemmel. Yani bu şekilde dizayn edilmiş bir motor hani klasik modellerde ancak görebiliyoruz. Veli firmasının ürettiğinde göze alırsak gerçekten motor çok güzel yapılmış ve motorun aktarma organları aşağıya doğru uzayıp şaseden de güzel bir görüntü vermiş. Şöyle bir şekilde şaseyi de göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir görüntü vermiş. Hani buradan diferansiyel ya da egzoz manifoldlarının uzayışı gerçekten güzel olmuş.
Aracı ben beğendim. İki araç da bence alınabilir bir araç. Modellerine, yıllarına göre güzel üretilmiş bir araç. Sağlam araçlar. Boya ya da kalıp hatası hiç yok sayılır. Şimdi videolarımı takip edip beğenmenizi istiyorum. Paylaşmanızı istiyorum. Abone olursanız videoların devamı gelir. Gene incelemelerimiz olacak. Farklı araçlarla olacak. Tanıtım videolarımız olacak. Kutu açılımlarımız olacak. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.